Selam. <laughs> Çok güzeller. Ama böyle şeyler yapmaya devam edersen şımarabilirim, haberin olsun. Sonradan pişman olma.
Asla pişman olmam. Sen şımartılmayı hak ediyorsun.
<laughs> Şunu tutar mısın bir dakika? Pardon. Efendim Tolga?
Nasılsın Eda?
İyiyim. Şimdi işten çıktım. Sen nasılsın?
Çıktın mı? Ben de oraya gelmek üzereydim. Bekle, hemen geliyorum.
Tolga. Ben hemen eve gitmek zorundayım. Bekleyemem. Annemle aram çok gergin. Ayrılmamızdan hiç memnun değil biliyorsun. Geç kalmamalıyım. Keşke önceden haber verseydin.
Peki Eda, sorun değil. Başka zaman görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bay bay. Hemen gitsek iyi olacak. Tolga buraya geliyormuş. Çok yakınmış.
Seninle buluşmak mı istedi?
Evet. Bir şey söyleyecekti herhalde. Hadi.
Niye Tolga'nın bizi görmesini istemiyorsun? Melda'yı, aileni anlıyorum. Ama Tolga'ya gerçeği söyleyebilirsin artık.
Bilmek zorunda değil. Zaten benim yüzümden bir sürü yalan söylüyor. Bir de bu yalana ortak olmasını isteyemem ondan. Ben ve bebeğim için yeterince iyilik yaptı zaten. İşte orada.
İyilikmiş. Bence Tolga sana iyilik olsun diye değil. Sana aşık olduğu için evlendi seninle.
Saçmalama. Tolga benim arkadaşım.
Bu söylediğine gerçekten inanıyor musun Eda? Erkekler iyilik olsun diye kimseyle evlenmezler.
Tolga'yı tanısaydın böyle söylemezdin. O çok iyi biri. Ayrıca bir şey hissetseydi bana söylerdi.
Belki de onu söylemeye geliyordu.
Harun lütfen, bunu tartışmak istemiyorum.
Ben de tartışmak istemiyorum Eda. Bir an önce boşanmanızı istiyorum. Tamam, zamana ihtiyacım var, bunu anlıyorum. Ama sanki her an bizi ayıracak kötü bir şey olacakmış gibime geliyor. Biri bir şey yapacak ve sen vazgeçeceksin.
Her dakika seni kaybetmekten korkuyorum.
Hayır, vazgeçmeyeceğim. Biz hiç ayrılmayacağız artık. Burayı çok seviyorum.
Ben senin olduğun her yeri seviyorum. Hayatımın en güzel gecesiydi o gece. Sen, ben ve Yağmur. Gel benimle. Bakalım bunu beğenecek misin? Burası da Yağmur'un odası. İstediğin her şeyi alıp burayı prensesimiz için harika bir oda yapacağız. Senin zevkine göre döşeyelim diye odayı boşalttırdım.
Ne olur sımsıkı sarıl bana. Hiç bırakmayacakmışsın gibi.
Asla.
Seni öyle seviyorum ki mutlu olmaktan bile korkuyorum.
Seni her zaman mutlu edeceğim aşkım. Bu gece burada kalacaksın, tamam mı?
Tamam.
O zaman yemek yapma sırası sende. Yine benim yapacağımı sanıyorsan çok yanılıyorsun. Hem mutfağın yerinde biliyorsun.
Aç kalırsan karışmam ama.
Hadi.